Gelsem bir tane mümin kardeşim bana
Söyle.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çok güzel bir yer buldum acı. Acı.
alıyor, geleyim mi almaya?
Karşıya bak. Karşı çatıya bakın. Karşı çatıya bakın. Bana bakın.
Gerçekten
Tamam işte burası oğlum güzel değil mi ama?
Neredesin lan?
Karşıya bakın oğlum.
Oraya doğru kaçarsak oraya doğru kaçarsak o çatıyı kullanırız bu arada.
Size göre güneybatı.
Bak, iyi taktik olur.
Ananı sikeyim, oraya doğru kaçsak ya ikisi alıp.
İkisi aldıktan sonra eğer böyle ortada kalırsak oraya kaçarız.
Alan direkt uzasın.
Ben buradan var ya moruk yani burası moruk iyi moruk.
Buraya gel Can. Arabayı kitle buraya gel.
Tamam. O tırı o zaman buraya bırakıyorum.
Arabayı kitle. Bırak bırak.
Arabayı kitle oraya gel.
Tamam.
Buraya gel.
Koşarken direkt bu tarafa mı koşalım, arkaya mı bırakayım aracı? Bu aracı arkaya bırakayım ki anlamasınlar. Burada şimdi buradan atladım görürler.
Arkaya bırak arkaya. Aynen arka tarafa bırak.
Arkadaşlar çatıya gelsem bir kişi bana enerji içeceği ve yelek verebilir mi bir tane?
Maalesef.
Gelirken niye almadın oğlum?
Aldım da bir tane tırlı arkadaşımız
Gel bir tane vereyim enerji. Gel.
tır sürmeyi bilmiyor herhalde de.
Tepeye bıraktım enerjiyi tam ortaya.
Bir tane de ben bırakıyorum.
Kralsınız. 3 tane var zaten, yeterli bu kadar.
Yani çıkabilir miyiz? Çıkarız ha.
Oğlum 7 tane varmış, pardon.
Tamam arkaya bıraktım tırı, tamam mı? Buradan eğer bir şey olursa bu arkaya direkt koşuyoruz abi. Çatıya çıkıyoruz, okey. Sonra da zaten oha falan olur.
Abi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi biz oraya geldiğimizde bunlar yayılmazsa, eğer dümdüz üzerimize gelirse o çatıdan onları yok ederiz.
Yep.
Peki ormanı basacak mısınız yine püskürtmek için?
Umarım o tırı çekmezler oradan arkadaşlar.
Bir şey soracağım oğlum, göl tarafından gelirlerse buraya çıkarlar biliyorsunuz değil mi, eğer ben bu tırı buraya bırakırsam?
O tırı getirsene buraya. Ben sonradan çıkarayım o tırı oraya.
Yok, sonradan çıkarmayla uğraşamayız. Tekerini alırlarsa uzun iş olur o.
Ya buraya çıkarlarsa, buraya çıkarlarsa daha iyi amına koyayım.
Yani.
Biz öbür tarafa koşarız. Sıkıntı yok.
Oraya çıkarlarsa bu arada harbiden eksik olan tarafa basarız yani, sıkıntı yok.
Yani.
Sen gerçekten Optimus'la mı geldin buraya?
Daha iyi. Umarım o tır oradan çekilmez ya.
Dedin değil mi kapısını?
Gözünüz orada olsun.
Kilitledim kilitledim.
Okey.
X'i alacağız, devam etmeyeceğiz arkadaşlar. Kaçacağız. Arabalarımız çok fazla.
Ha kaçmış gibi yapacağız. Optimus Prime'e doğru gideceğiz. Çatıya çıkacağız oradan. Eğer bize doğru koşarlarsa onlar diyecek what the fuck, ne oluyor amına koyayım falan olacaklar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Hatta biz o çatıdayken altındaki tüpleri patlatırsak çok daha hoş olur. Tatlı olur.
Ama o arada X kaçsa bir yere bıraksa da geri gelse yemez mi?
Mantıklı.
Yer.
Olabilir. X'i alan, X'i kim alacaksa biz oraya gittiğimizde o adam tüymesi lazım çoktan.
Yani hızlı arabası olan biri alsın götürsün bıraksın bir yere, konumunu atsın bana herhangi birinize.
Oraya bir tane de hızlı araba koymak mantıklı mı? Oraya koşacağız ya, hızlı olan gider direkt fıyar.
Koyayım mı ben benim arabayı? Benim araba hızlı değil ama.
Koy kafana göre.
Şu mavi kimin? Maviyi koyalım.
O arabalar orada kalsın şu an ya. Onlara dokunmayın.
Kaç dakikamız kaldı?
Abi vakit almadım ya, bakacağım şimdi.
Bak gel ya, problem yok. Serdar sen bir yorgun gibisin oğlum, ne oldu?
O tırdan çıkarken şey yapalım. Böyle ilk çıkan hemen göstermesin. Beraber çıktıktan sonra toplu bir şekilde.
Tamam. Tamam. Ne sıkıyorsun lan?
Ne oluyor lan Serdar? Sesi kesildi. Bir şey mi oldu?
Ateş ediliyor, bizimkiler mi?
Hı hı.
Biziz.
Bazen sıra ikili sıkıyor istemsiz bir şekilde.
Bir şey patlıyor.
Niye bilmiyorum abi.
Siz mi patlatın?
Biz patlattık.
Evet, biz patlatıyoruz.
Abi patlatmasanız olur mu şu an? Gözlerim kötü oluyor.
Patlattım oradan. Tamam oradan çekil.
Oğlum sıkmayın şimdi. Biri kötü olacak, bir şey olacak.
Bir şey diyeyim mi? Nükleer patlıyormuş gibi uzaktan nasıl duyuluyor biliyor musun o ses?
Tahmin edebiliyoruz.
İmkan şuradaki tüp patladı mı?
Hangisi? Patladı evet.
Tekrar bir üzerinden geçelim. Ormana nefes aldırmayalım. Ormanın bir pozisyonunu bozalım. Eskisi gibi yapmaya çalışalım. Madde alalım. Olmadı hep beraber hareket edip basacağız yani. Bunu unutmayalım.
Doğru. Artı olarak bir şey daha diyeceğim.
Birini...
Şimdi aldık ormanı, saldık, kaçmaya başladık değil mi? Adamlar arkamızdan bize doğru koşuyor. Arkaya bilerek bıraktım ki tırı hemen bir şekilde bize doğru koşarken tıra geçiyoruz. Tırdan üstüne çıkıyoruz o mekanın. Oradan sıkmaya başlıyoruz. Orada sıkışabiliriz. Etrafımızı sarabilirler. Onlarda cover yerleri var çünkü. Ama en azından oradan bir ya da iki kişi düşürebilme ihtimalimiz daha yüksek ilk başta çıkınca.
7 dakika kaldı.
Tamam.
Okey.
Onun dışında göl tarafına doğru koşmuyoruz abi.
Gene Optimus, gene Optimus.
Ön tarafa doğru koşuyoruz. Nerede eksik varsa oraya basıyoruz, okey? Drone infosu önemli olacak burada.
Çatılardan biri göl tarafına bakabilir mi? Sis olduğu için görüşüm yok oraya tam. Arka gelmesin.
Okey.
Gelen giden yok göl tarafı.
Okey.
25.30 geçe falan hazır olacak.
<laughs> 25.30 gece.
25.30 geçe.
Buçuk ama 6 değil.
Oğlum bu şeyi yapmayacak mıyız lan? Gemi ticaretimi ne kimse.
Araba niye yasak olsun oğlum?
Baktık buradan erken çıktık, gideriz basmaya ya sonuna monuna.
Yo yo, biz yapalım. Dün yaptık, bugün de yapalım.
Bırakmayalım abi orayı ya. 100 bin bedavadan 100 bin para.
Basmaya gelseler bile dünkü taktik güzeldi. Ben Serdar'la alttan gittim, siz arabayla üstten geldiniz.
Lütfen ayrılmayalım ama kurban olayım.
Hani banka yapacağımıza orayı onu yapmak daha mantıklı.
Abi onu yaparız, sonra olmadı hani planımızı yaparak banka aracını yaparız.
Ya ilk önceliğimiz o olması lazım.
Okey.
Çünkü çok free money yani.
Dobe sağa sola sıkma amına koyayım ya.
Arabayla gezen bir sizden bir değil mi?
Ben siyah jest. <clears throat> Spotify'dan bir şarkı ayarlayalım Morukko'ya.
Bence AP'liler kaç kişi de AP var? 3 kişi de mi?
Oğlum o AP'ler o çatıdan var ya, ana siker ocak söndürür.
Polis arabası 1. Rüzgar Gölü tarafındaki caddeden göle doğru gidiyor.
Evet,
Gördüm. Tırın o tarafa mı geçiyorlar?
Şu an o kadar görebiliyorum buradan.
Bir tanesini gördüm.
Biz görüyoruz şu an.
Güneybatıyla güney kısmında şu an güneybatı kısmında ilerliyor göl tarafında.
Sanırım
Havalimanı tarafına geçiyorlar.
Orman tarafına gelmeyecekler. Ben biraz drone'u o tarafa doğru götürüyorum.
Tamam, orman tarafına gelmiyorlarsa Optimus Prime'ın oraya toplanıp oradan sıkalım mı?
Arabaların anahtarlarını verseniz ya.
Havalimanı tarafına geçtiler büyük ihtimal. Ne diyorsunuz? Ön tarafa çekiyorum Optimus Prime'ı.
Şey.
Çek çek.
Tamam.
Arabaları da diğer tarafa çekebilirsiniz ki lastik almasınlar, ormandan kaçabilelim.
Ama Optimus Prime ön tarafta çok tehlikeli olacak. Patlama şeyleri var. Birazcık şuraya doğru çekiyorum. Beni bir görün.
Dikkat edeceğiniz.
Ben görüyorum seni. Devam et. Orayı iyi. Orayı iyi aynen. Polis yok şu an etrafınızda. Ne tarafa gitti o?
Havalimanı tarafına bak abi.
Gördüm.
Havalimanına doğru gitti.
Gördüm. Göl tarafından sağ tarafa gidiyor şu anda. Size göre.
O tüpleri bilerek patlatmıyorum.
Evet, gidiyor, gidiyor.
İstiyorsanız patlatabiliriz ama polisler için o avantajlı olur o.
İki ekip oldu. İki oldu.
Patlatmayalım.
Bekle.
Patlatalım bence oradakileri.
Yok polisler de bizimle beraber gelirse çok avantajlı oluruz onları patlatarak.
Şu an değil.
Okay.
<clears throat>
Şu an önden ormana gelen var mı Meriç?
Aa, orman boş şu an. İki ekip arabası gördüm.
Oğlum o zaman Optimus Prime'a çıkalım direkt.
İkisi de
Ben havalimanını alalım yani.
No, drone'la görebilirler.
Okey.
gitme o Jester. Gitme o tarafa.
Bu bölgeden ayrılmasak daha tatlı olur ya Can.
Tamam okey, sıkıntı yok.
Ağaçların orada kaybettim çünkü şeyi.
Yok bizim bakışımızda.
Bir şey diyeceğim. Bu, orası da bölge içerisinde değil mi? Çevresi sonuçta.
Bölge içerisindeyse okey ama hani
Oğlum şeyi kim yıktı lan? Tırı kim yıktı?
Takla atmış. Ben de öyle değil değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Az kaldı vaktimiz. Vaktimiz az kaldı. Bunları püskürtürsek alır yürürüz direkt kaçar.
Tamam şimdi sakin bak şöyle. İki ekip var, başka araba yok. Mesela orman tarafı bomboş, tamam mı?
Tamam.
Örnek veriyorum, arabayı alıp ormandan direkt sıkıp paletoya doğru basıp gidip
Ben aşağı iniyorum.
Ne oluyor kanka? Kanka iptal oldu.
yapabiliriz şu anda.
Tır olayı iptal oldu bu arada söyleyeyim.
Neden?
Aynen tır ters döndü.
Tır takla attı kendi kendine, anlamadım.
Döndürelim.
Jester sağ
Siktir et gel sen yaklaş bize, geliyorlar çünkü şu anda. Bak görüyorum Riot da gördüm.
Riot ekibiyle şu an arkasında 3 ekip var.
Bana mı geliyorlar?
ne taraftalar?
Evet.
Ne taraftalar?
Batı.
Bak şu anda bizim tırın oraya doğru gidiyor. D geri gel, D geri gel, D
4 araç. 5 araç.
Bunlar
geri gel.
5 araç.
silodan mı basacaklar?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Nereden?
5 araç var arkadaşlar ona göre.
Tamam, nereden basıyorlar?
Basmıyorlar.
Silo, silo.
Riot'la geliyorlar. Araçları tarayabiliriz gelirlerse.
Silo mu? Okey.
Heh, tamam iyiyim, gördüm. Sakin olun.
Sağdakileri tarayın. Daha iyi olur.
Tamam 2, 4, 5 araç, 1 yot.
Tamam.
Bekle, mermi harcamayın bence AP, AP,
AP'le sıkma, AP'le sıkma.
L tarafına mı geçtiler şu an?
L.
Kanka
Hepsi L'ye geçti.
L gel, L gel, L gel,
AP'liler sıkmasın.
Bir şey diyeceğim.
L gel, L gel, L gel, L gel, L gel, L gelin hepiniz.
Devam et.
L gel, hep beraber L gel. Bu sorgulam.
Devam et. Sağdan, sağdan.
Koş L'ye.
Soldan mı gidiyorsunuz? Tamam soldan git.
Hepinize.
Devam et.
Koş L'ye, koş L'ye.
Riot arkanızdan geliyor. Bir tane de ekip arabası var. Devam et. Çık tepeye, önünde bir araba var. İndir onu. Sol, sol. Solda çıktı bir tane.
Soldaki araç, soldaki araç, soldaki araç.
Soldaki araç, soldaki araç.
Tamam uzaklaştı. Eve geri dönün. Eve geri dönün.
Tamam, güzel güzel. Eve doğru, eve göre.
Riot indi.
Oğlum beni dinleyin. Eve geri dön şimdi.
Eve dön, eve dön, eve dön.
Okey.
Riot indi. Riot'a dikkat et.
Şimdi sağda sağda. Riot'a doğru basalım. Riot'a doğru basalım.
Riot'a bas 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 bas.
Devam edin.
Basıp ne yapacaksın Riot'a?
Ben arkanız bende. Arkanız bende. Orman tarafında değiller.
Bakın farklı yerden yiyoruz bak.
Oğlum tüplerin orada bir tane
Tamam.
Silo var, silo.
adam indirmişler. Tüplerin SMG ile tek tek sıkıyor.
Ne oluyor oğlum?
Tüplerin orada adam var. Tek başına.
Tek başına tüplerin orada. Hangi tüpler?
Tüplerin orada arkada az önce patlatırı koyduğumuz yerdeki.
Hangi tüp lan?
Tamam. Oraya gidelim isterseniz.
Tamam, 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 sakin.
Orayı basabiliriz.
Bekleyin, bir daha info ver. Sus sus.
Atıyorum, bekle.
Info ver bir de.
Gidiyorum oraya doğru drone'la. Gördüm, indi.
Tamam.
Bindi Raptor'una bindi, Raptor'lu.
Tamam.
Oğlum kapıları alıyorlar.
L tarafında var mı?
Kapıları ileri alıyorlar.
Şimdi sakin. Orada bir Raptor var.
Hı.
Riot ekibi şeyi açıyor. Kapıyı açıyor. Arka kapıyı şeyler, tekerlekler alıyorlar. Yardım edin. Yardım edin.
Tamam.
Ama herkes dağılmış şu anda.
Kapıyı açacak şimdi bak.
Size hepsi uzak.
Kapıyı açacak.
Bas.
Açacak kapıyı ona göre.
O darlayın onu.
Bu dikkat dağıtıyor, bu dikkat dağıtıyor bak.
Darlayın.
Tamam.
G, L, L, L.
Aynen şeyleri alıyor.
Hepsi L'ye yönlendi. Hepsi L'ye yönlendi.
Tamam, L'ye sor. L L L bas, L'ye bas.
Bekle, hayır hayır rushlama. Yo yo yo. Tamam, orada değiller. Hepsi arabada hareketli şu an.
Tamam oğlum, daha iyi değil mi? Arabada olma. İnmeleri sıkıntı zaten.
Ama sağında o zaman hepsi.
Çık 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 çık.
Nereden sıkıyor ben göremiyorum.
L tarafı.
L'den sıktı, L'den.
L.
Toplu olalım.
Sol.
Neredesiniz? Dağınık durmayın.
Uzaklaştılar gene.
L'den sola doğru git.
Ayrı kalıyoruz.
Uzadı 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 uzadı.
L var. L'ye gelin isterseniz.
Toplanın.
Tamam. Neredeler şimdi?
Riot yanınızda. Riot dibinizde. Vursanız Riot dibiniz.
Tamam. Riot'a sür.
Evdekiler.
Kapı şeyleri alıyorlar, tekerlekleri ya.
İçeriden mi sıkıyor?
Yok. L tarafı geliyor galiba. L tarafına bir daha basalım.
Yok. Orada sabitler kanka, gelmiyorlar.
Okey.
Caddede sabit bekliyorlar arabalarla. Uzaklaş.
Araçları tamir etsene. Gelişiyor.
Of var ya Riot, gerçekten Riot.
Dağ tarafındaki Toplandılar.
Çok tilt etti beni Riot ya. Riot'u bu araç kimin abi?
Kanka bir dakika, malzemeyi aldınız mı?
Bu araç kimin? Almadık daha.
Bekle, almadık daha bagayı.
Alıp şu an uzayabilirsiniz. Bütün arabalar çok uzakta size.
Okey, al al al.
Almaya geçiyorum.
Al, toplanın sol taraftan ama şehre doğru. Ya da farklı bir yere.
Koru beni, beni koru. Mavi arabadayım.
Tamam, hala uzaktalar.
Riot ekibi şu an çok yakında, haberiniz olsun.
Riot yakın sadece. Info alıyor. Hareketli orman. 3 araba. 3 araba ormana geçti.
Uzaklaştırıyorum bunu abi.
Aldım 85 tane.
Tamam.
Tamam, sakin. 3 araba orman ama sabit değiller. Arabadan inmediler.
Arabası tutuyor, arabası. Riot tutuyor oğlum, Riot tutuyor.
Şey geldi. Riot'a yardıma geldiler.
Geri geldi.
Riot yardım toplanıyorlar. Riot'u toplanıyor. Hepsi Riot tarafına geliyor arabalarla.
Tamam, çıktım Riot tarafına.
Ormana bak, ormana bak sadece.
Kanka, orman hareketli, arabayla devam. Sollu bir şekilde.
Tamam.
Riot tutuyor.
Riot tutuyor, Riot tutuyor.
Patlatırız Riot'u.
Şey yapıyorlar. Escort'la beraber uzaklaşıyor Riot.
Başka yerden sıkıyorlar. Hey, hey,
Arka.
Tamam.
Arkadalar.
O şey,
Drone info ver, drone neredeler?
Ora işte.
Arkamızdalar.
Ne o? Prime neydi amına? Tır. Tırın olduğu yerde hepsi.
Tamam.
Hepsi mi?
Hepsi mi?
Hani hepsi o tarafa yöneldi.
Malı al kaç.
Tamam, malı al kaç, malı al kaç. Burada biri var, burada biri var. Burada bir polis var, burada polis var değil mi?
Arkamızda adam ya.
Arkamızda adam var.
Solunuzda işte bir tane.
Diyorum abi, arkada bir ekip var. Basalım mı arkaya? Arkaya basalım mı?
Basıyorum.
Yelek değişiyorum.
Go abi go.
Go. İyi gel iyi.
Burada var biri var. Tam burada bak, benim olduğum noktada biri var.
Bas arkaya geliyorum, arkaya geliyorum. Bas.
Geldim bas.
Arkaya basıyoruz abi, gelin yardım.
Tamam, kötü bunun durumu.
İki ekip daha geldi oraya.
Dön geri, dön geri, dön
Dön geri, dön dön. Geri dön, geri dön.
İmkan aldıysan gel.
Riot'unu sikeyim Riot'unu.
Hemen safe'e bırakalım.
Aldım ben. Gel gidelim biz seninle.
Silo tarafında
Al şunu, al şunu, al.
O çember var ya solda, solda bir çember daire
Evet, evet.
Çok çok ayrı
Bakın çok konuşuyorsunuz, çok konuşuyorsunuz. Beni dinleyin. Bir toplanın evin üstüne. Çıkabileceksek çıkalım. Madde kimde? Bir söyleyin bana maddenin kimde olduğunu.
Madde gidiyor galiba. Şu arabayla giden.
Tamam, madde gidiyor mu?
Soldan sola dön.
Okey. Dobe'yi ben aldım. Dobe'yi ben aldım. Tamir edilecek herhangi bir araç var mı?
Tamam. Arkadaşlar şu an hepsi
Bir şey diyeceğim. Safe bir yere götürüp
Bir susun. Tamam sen sal. İmkan sal sen. Sal imkan. Sen sal, konuşma tersten.
Drone kaldırdılar şu anda.
Serdar, Ryder, beni dinleyin be. Arabanız var mı abi?
Dinliyorum. Var da tekerini aldılar.
Tamam, hangi araç?
Okey, tamir
Bende araba var, bende araba var.
Tam araba varsa siz bir kaçalım yavaştan, arabaları binin, kaçmaya bakalım.
Geliyor. Riot geldi.
Tamam, Riot nerede tam olarak?
Önünde, tam önünde.
Tamam, Riot'a doğru basın. Riot'a tarayın.
Ben arabada değilim.
Olabilir.
Arabada değiliz abi.
Ben de arabada
Eve gelecekler.
Arkası dolu, Riot'un arkası dolu, Riot'un arkasında polis var.
Tamam, tamam.
Bakıyorum ben.
Tamam.
Bir ekip yönlendi size şu an. Riot'a doğru.
Ormana girelim mi ormana?
Ormana girelim, tamam, ormana girelim.
Orman boş, orman boş.
Orman boş. Oğlum bak kaçabilirsek kaçalım. Poyraz tahmin ediyor, kaçalım.
Geliyorlar ekip, arabalar 3 ekip.
Gençler safe'ledim, geri
geliyor araba, geliyor araba.
Çabuk geldi.
Okey.
Hepsi eve rush. Arabalarla geldiler.
Eve gelin.
Arabaları evin dibinde bıraktılar. Arkanız rüzgar gülü. Bir tane arkanızdan Raptor var.
Oğlum çok az kişiyiz bakın.
Eve destek.
Çok az kişiyiz.
Oğlum Serdar bin araca. Serdar çık oradan Ryder, çık oradan Ryder.
Çıkamıyorum.
Çıkamıyor musun? Çık evden çıkman lazım. Orman tarafına doğru koşabilecek misin?
Aynen.
Orman tarafına doğru.
Gördüm seni, çık tepeye.
Orman tarafına koşman lazım.
Geliyorum, deniyorum.
Devam et.
Orman tarafına
Ateş edin, ateş edin, ateş edin. Ormandan
Ryder orada.
Tamam, Ryder orada. Ateş edin, ateş edin.
Ryder altında. Önünde 3 kişi var. Ryder arkanda 3 kişi var. SMG, SMG.
Tamir kiti yok bende. Gitti, kırıldı.
Ryder düştü. Uzayın, uzayın oradan.
Tamam uzayalım, uzayalım.
Arabanız varsa durmayın. Çık.
Uzayalım, uzayalım. Çıkalım. İmkan niye döndün?
Çık, çık, çık.
Tamam çıkın, çıkın abi çıkın.
S gel, S gel. Çabuk.
Çık, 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 Arabalara koşuyorlar.
çık, çık.
Çık, çık, çık.
Çıkın, çıkın abi.
İndiriyorum drone'u ben de. Çık.
Tamam sal Ryder'ı sal.
Tekerimiz patlak.
Gelemiyor musunuz?
İndirmiyorum drone'u.
Çıkabilen çıksın. Biz çıktık abi.
En arkadaki siyah arabadayız.
İmkan bir kişiyi alsaydın keşke.
Sakin, kimse gelmiyor arkanızdan, çıkın devam edin. Dur, indiriyorum drone'u. Devam edin. Aynen sola dön, düz git oradan.
Yani aynı anda çıkalım diyoruz, hala evde kalıyorlar kanka ya.
Tamam,
abi çıktık değil mi?
Çıktınız abi.
Ha, okay.
Ryder düştü şu an.
Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Sal Ryder'ı.
Abi her zaman bu aptallık oluyor. Niye dağılıyoruz ki biz ya?
Zaten Riot'u engellemiş, yapacak bir şey yok. Tamam olur ya, olur olur olur. Güzeldi güzeldi.
Hepsi şu an arabalara koşuyor. Ben
Abi bir kayıp mı verdik şu an?
Ben maddeyi aldım tekrar üstüme.
Bir. Uza sen, uza oradan.
Riot beni çıldırttı, Riot beni çıldırttı ya. Oğlum ben Riot gelince elim ayağım titriyor ya, söyleyeyim sana.
Vardı.
Ryder'da pistol var.
Mavi araba tamir kitin var mı?
Yok.
Araba değiştirelim hemen şuradan.
Geri gel.
Okay. Boyatırız ya, değiştirmeye gerek yok.
İyi abi,
Kucakla onu, kucakla onu, benim araca gelin.
Gel boyat.
Ben Çıktım, 4 kişilik arabam var. Gidelim. Gördüm sizi.
Kanka.
Binin benim arabaya da. Ya da binmeyin.
Oldu.
Sen git, sen git, sen git, sen uza,
Aa,
ben gidiyorum.
uza, uza.
Kötüyüz.